Az önce şimdi Nida'yı aradım. Dedim ki hazırlan. Seninle bir yere gideceğiz. Ama nereye gideceğimizi bilmiyor, ne yapacağımızı bilmiyor. İş nasıl ben de bilmiyorum. Çünkü ortada garip bir durum var. Durum şu ki iki tane zarf hazırladım. Tam iki tane zarf var. Birinin içerisinde farklı bir yer, birinin içerisinde farklı bir yer yazıyor. Birazdan Nida gelecek. Bunlardan birini seçecek. Ve bununla beraber gideceği yeri, kaderini kendi seçecek. Bayağı da hazırlanmasını söyledim. Biraz risk aldım. Çünkü içinde birinde bu kadar hazırlanmasının karşısında hiçbir şey olmayan bir yer yazıyor. Diğerinde yani hoşuna gidecek, hatta uzun zamandır istediği bir yer yazıyor. O yüzden bekliyorum bakalım ne çıkacak. Şimdi geliyor. Bakalım. Şimdi zarfları arabanın ön koltuğuna koydum. Hatta ön koltuk yerine bir dakika. Biraz dağınık da olsa. Bir, iki. Zarfları torpidoya bırakıyorum. Birazdan gelecek, geldiğinde birini seçmesini isteyeceğim. Bakalım hangisini seçecek. Şu anda geliyor.
Selam.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk canım.
Ne yapıyoruz şimdi?
Ee, ne yapalım?
Nereye gideceğimizi biliyor musun?
<laughs> Video mu çekiyoruz?
Evet, videodayız. Peki nere-
Merhaba Gülavarlar.
nereye gideceğimizi biliyor musun?
Yok.
İşi nasıl ben de bilmiyorum ve şu an sen belirleyeceğim. Bunu biliyor musun?
Yok. Bana bırak demiştim.
Şimdi şurada bir torpido gözü var.
Ben düşünmek zorunda değilim değil mi şu an? Veya bu saatte yer ayırtmadığını söyleme. Mümkün değil, bulamayız.
Yani birinde zaten yer ayırtmamıza gerek yok.
Ha, seçeceğim. İki seçenek var.
İki seçenek var. Diğerinde şey. Yani seç birini. Bence seç birini kameraya göster ya. Çok bekletmeyelim.
En, en kötü ihtimalimizden gerçekten çok açım ben.
Zaten acıktık. Valla en kötü ihtimal çok hayırlı bir ihtimal. Ama en iyi ihtimal gerçekten iyi bir ihtimal.
Şu an şey kapı kapıda böyle çiş sıkışması gibi daha çok acıktım.
Hadi bakalım o zaman.
yirmi iki geçiyor.
Hadi hadi aç hangisini istiyorsan.
Sağ her zaman. Hayır, sağı seçmek istiyorum.
İyi seç hadi.
<laughs> İyi mi kötü mü? Diğerini mi seçeyim?
Beni ilgilendirmez. Ben bakmadım ki. Az önce videodan önce koydum.
Ne yapayım?
Ya
Keşke şu an açıyorum ya. Korkan uçuyorum. Açtım. Kebapçı Zade Tandır İftar.
elim ayağım titredi yemin ederim. Güzeli seçmeye başardı ya yine. Allah.
Eğer o olmasaydı nereye götürüyordum? Önce onu gör.
Tırım, tırım, tırım. <laughs>
<laughs>
İyiymiş, o da güzel.
Yine bugün bahtın yerinde var ya.
<laughs> Her zaman gibi.
O zaman hazırlandın yiyormuş. Yemin ederim bu kadar hazırlanmaya çadıra götürseydim.
Kebap yok.
Bu kadar hazırlığa.
Ay evet, bir de yani o gün bu kadar temizlik yaptım, o yüzden dışarıda yedim bugün dedik yani.
Bu kadar hazırlığa gel seni çadıra götürüm de seni beni var ya.
Hiçbir şey yapmazdım. Niye? Onun da tadı ayrı. Herkes de böyle kalabalık toplu halde yemek.
Şu an tandır çıktı tandır. Keyif yerinde.
Aynen ama.
O, ondan. Tandır çıkmasaydı.
<laughs>
Burada gülen bir surat var ya.
Yok, şükürler olsun, o da mutlu olurduk yine.
Bak o suratın rengi
Orucumuzu açalım da gerisi çok önemli değil şu an gerçekten.
şu kırmızı gibi olurdu yani, o kadar. Neyse hadi o zaman mekanımıza geçelim.
Kavgamızı çadırda ederdik en fazla, ne olurdu yani.
Şimdi geldik Çorum'un Arasta denilen eski çarşısının bölgesindeyiz. Geleceğimiz yer aslında tam karşımızda. Ee,
Burayı çok çekmek istiyorduk aslında. İftara nasipmiş.
aynen biraz iftariyelik oldu. Buraya iftar nasıl oldu? Vaktimize dar. Bakalım. Aslında samimi bir ortam var. Bir üst katımız daha var dedi.
Vay, burası böyle miydi?
Evet. Ortam bu şekilde gözüküyor. Şuradan saat kulesini alalım.
Evet, bugün Kebapçı Zade'ye geldik.
Nasıl geldik? Gördünüz Nida Hanım'ın seçimi sayesinde bugün çadırda,
Nasıl?
çadırda, ekmek kuyruğunda olmak yerine bugün uzun zamandır istediğimiz, hatta şöyle Ömür Akkor'un Türkiye Gastronomi Atlası'nda, Çorum'da kendine yer bulmuş. Hatta Çorum'un en iyi tandırcısı denilen, henüz yemedik, yiyeceğiz. Yedikten sonra biz diyecek miyiz? Bence yok.
Bu arada e, Çorum'da çok popüler bir yer. Yani dışarıdan gelen herkesin tercih ettiği bir tandır.
Bir yerdeyiz şu anda. Ee, ve saatlerce pişmiş kuzu etin lime lime edilerek önünüze sunulacağı. Evet.
Kaç saat pişiyor?
Birçok yerde oturdum, bilmiyorum. Şimdi aşağıda sorarım bilmiyorsunuz ama dört saatte piştiğini söyleyen de var. sekiz saatte piştiğini söyleyen de var.
Sanki ben de burayla ilgili sekiz saat gibi bir bilgi var aklımda yani tam bilmiyorum ama.
Aşağıda sorulursa hani doğrudur yanlıştır ama gerçekten muhteşem. Girişte çekti zaten böyle. Muhteşem ötesi bir et yiyeceğiz. Şu, belki iftardan önce izliyorsunuz, belki yemekle beraber iftarınızla beraber izliyorsunuz, belki sahur vakti izliyorsunuz.
İnşallah olsun.
Kusura bakmayın. Neden kusura bakmayın? Çünkü biz bir iftardayız şu an. Bu iftar öncesi sünnet olarak aç ve abdestli olarak masamızda oturuyoruz. Masamızda iftarı ezan okumasını bekliyoruz. Vakti gelince gerçekten ezan okunduğunda hep birlikte iftarımızı okup yeriz. Yani Ramazan Ramazan yemek masasında şöyle böyle linçlemeye kalkmaya bence hiç gerek yok. Çünkü zaten biz Ramazan'ın güzelliklerinden olan iftarı sizlerle birlikte yaşamak için bu videoya giriştik. Ve çok güzel bir yerdeyiz. Tasarım olarak da harika bu arada. Yani hani arka tarafta avizelerin dizilimi, tavanın ahşap olması.
Şaşırdım. Aşağı ben ona çok şaşırdım çünkü aşağıdan demin gördüğünüz siz de çektik orayı da. Hani e, esnaf lokantası, küçük bir mekan vibe'ı var. Ve ben burayı hep öyle sandığım için böyle çok da hani sıraya koymamıştım işin aslında.
Aynen. Dışarıdan bakıldığında e, nasıl diyeyim size, beş tane insan yan yana böyle el ele tutuşsa girip kalacağı, sığamayacağı bir mekan olarak görülüyor burası.
Ama sığmayacağı bir mekan.
Ama yukarı çıktığınızda merdivenlerden sadece bir kat yukarı çıkıp sağa döndüğünüzde, daha doğrusu sola döndü, sağa döndü, merdivenden çıkıp yukarı çıkıp sola dönüyoruz.
Ya, evet, çok şaşırdım.
Ve muhteşem bir dizayn. Yani daha doğrusu muhteşem demeyeceğim. Şöyle eski havasındayız. Yani e, buradan görüyor musunuz bilmiyorum ama hemen arkasında saat kulesi var.
Otantik.
Arasların üzerindeki o eski kiremitleri görüyorsun. O Arasların eski çatılarını görüyorsun. Konya gerçekten gerçekten güzel bir yer. İlk kez önerilmedi değil mi mesela? Yani hiç kendimi bulmadım.
Yok, e, Çorum'da tandır denince kebapçı Zade denir.
Aynen, yani hani en iyi yerleri.
Bir de Çakır var.
Yani o biraz daha böyle popüler olan, kült olan, hani asıl olan yer olarak hep burası.
En eski, tarihi eski olan yer burası.
Yani tandır nerede yapılır, nerede iyidir? Mesela biri geldi Çorum'a nereye gider? Geçen mesela bakanlar buraya gelmiş ziyaret. Yani sosyal medyasına baktığın zaman çok fazla insanın buraya ziyarete geldiğini, çok fazla müşterisinin olduğunu ve burayı merak edip şehir dışından geldi ki diyorum ya işte gastronomi atlasına yer bulmak.
Evet.
Evet, yani bu arada iftar için de güzel bir menüyle karşıladı bizi. Önce çorbalarımız gelecek. Sonra tandırlar.
Ne çorbası?
Günün çorbası.
Hı.
Tamamen düşünmüyorsun.
İşte,
Evdeyken bugün de çorbası içebiliyor. Bugün günün çorbası.
hı.
Çok mantıklı. Bence harika. Beklentiye de yapıyorsun.
Her gün ayrı
Günün çorbası bugüne çıkar. Tandırımız var, tatlımız var.
E, bir şey olduğunu düşünüyorum.
Bakacağız.
Muhtemelen
Ondan sonra iki taraflı dolma
Olabilir, evet.
Ondan sonra salatamız var, hurmamız var, iftarlık tabağımız var, acı biber turşumuz var.
Evet. Biraz tabağımızda şöyle ceviz, zeytin, limon, kayısı ve güzel ekmek kadayıfı.
Evet, panierli ekmek, ekmek, ekmek tatlısı diyorum.
Ekmek kadayıfı da yapalım.
Evet, tatlısı. Burada güzel bir çoban salatamız var. Taze yapıldığı çok bariz belli, domatesleri böyle paspas oluyor.
Pideler çok tatlı duruyor şu an.
Evet, şurada. Çünkü tandırla beraber bu arada neden iki dilim pide diye düşünmeyin.
Böyle tek
Çünkü bir tandır doyurucu, iki tandırla beraber bence pide de gelecek.
Bence de gelecek. Ben de onu
Tandırla beraber pide geleceği için buraya iki dilim pide koydum. Sularımız yanımızda hazır.
İlk defa bir yerin menüsüne bakmadan böyle langır lungur diye geldim. Bakalım.
Bugün senin nasibinde senin nasibinde bugün tandır var.
Orada olan şeyler de güzel. Evet.
Sen o zarftan tandır. Hatta bir dahaki iftarda çadırın çekirdeği başka bir yere çekeceğim bilemem.
<laughs> Yapmıyor yapalım güzel oluyormuş.
Bir dahakinde sen o zaman ayarla.
Yani bu illa hani ne bilmiyorum.
Bir dahakinde iki seçenekten birini sen seç.
Şey olarak değil.
Biri çadır olsun ya biri şey olsun. Ya çadır olmayabilir. Böyle
Şey yapayım skaladan e, sorumla en pahalıdan en ucuz
bir kere en kaliteli en değerli. Tamam mı? Her şey açık yani.
onu nasıl ayırabilirim ki ama her yerde.
Mesela ben dur ben şöyle bir dahaki iftar seçimi şöyle. Çorum'daki bura hariç bura en yüksek puanlardan biri. En yüksek puanlı restoran olacak diyorum. Diğeri de Çorum'un en düşük puanlı restoranı olacak. Tabii ki videonun başında söyleyeceğiz. Gittiğimiz yerde söyleyemeyiz. Tamam mı? İki zarf. Biri Çorum'un en
İstanbul'daki videolar çok tutarlar.
Burası küçük bir şey.
O yüzden e, işte sadece beğendiğimiz yerleri tanıtmaya devam.
Şu an Çorum'un en düşük puanlı restoranını bir zarfa, en yüksek puanlı restoranı bir zarfa koydum. Şimdi iftara nereye gidiyoruz diye soracağım.
Bir de şey oluyor mesela işte Ankara'daki videolarda aslında yani tamam evet eski videolarda yine kasık olabilirim ama sanki Çorum'da daha kası, kasılıyorum. Yani böyle şey bir şey ederken
Biraz yüksek sesle konuşabilirsin.
Ne böyle şey İnşallah gel.
Benim çok kısık konuşuyor.
Diyorum ki
Ortalık çok kalabalık. Kimseyi rahatsız etmek istemiyoruz ama bu anda sizinle birlikte yaşamak istiyorum.
aynen ama şehir dışı çekimleri daha rahat oluyor.
O yüzden şehir dışında çok kimse umursamıyor.
Tanımıyorum.
Yani tanımıyor.
Yani tanıyorum ama memleketim rahatsız.
Hemşerisine çok değer verir. Hemşerisine. Nasıl sever?
Hemşerimden hemşerime gideceğim.
Nasıl? Neyse birazdan ezan okunacak. Ben birazdan tandıra ineceğim. Size bir o tandırın hazırlanış kısmını göstereceğim. Orada buluşalım.
Ay pilav. Bu tam Çorum pilavı. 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 Bilmiyorum ama böyle e, çocukluğumdaki o Çorum pilavının e, kokusu geldi. Nasıl anlatacağım bilmiyorum. Tandır suyundan mı yapıyorlardı acaba böyle düğünlerdeki Çorum pilavı?
Et suyu işte. Yok abi. Allah kabul etsin abi.
Alayım oradan sorun mu?
Sağ ol.
Yok hiç benimle sıkıntı yok. Hatta keserken abi sen burayı da biraz anlatabilir misin bize? Var mı öyle bir halin, gücün?
Kardeşim anlatırım. Pek yok da anlatırım senin için.
Allah razı olsun.
Kardeşim ben dördüncü kuşak bir ustayım. Ee, kuruluşumuz bin dokuz yüz kırk beş. Daha da öncesi var. Ee, biz bin dokuz yüz kırk beşi kabul ettik. Çünkü dedemin tarihini biliyoruz. Dedemin tarihini biliyoruz ama dedemin babasının tarihini bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de sadece, sadece bin dokuz yüz kırk beş olarak kabul ettik. Etimiz kuzu etidir. Bir yaşına denilmiş şirket kuzu. Çorum Alaca ilçesinden tedarik ediyoruz. Dağ köylerinin ekseriyeti. Yaylım hayvan olmasına özen gösteriyoruz.
Abi kaç saatte pişiyor bu etler?
Kardeşim üç buçuk dört saat arasında değişiyor.
Üç buçuk dört saat arası.
Aynen. Ee, her bölümünü yapmıyoruz. Birkaç bölümlerini. Yani pirzola kısmı bu kol kısmı falan pişiriyoruz. Boyun ve döş bölgesi hariç.
Pideleri de etin kendi yağıyla, kendi suyuyla bu şekilde de yağlıyoruz.
Elinize sağlık ustam. Ne şimdi? Artık biz de iftarımızı açabiliriz. Bu arada gördüğünüz de hazırlanan.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Sesim düzeldi be. Susuzluktan boğazım kurumuş. Aşağıdaki emeği gördünüz. Yani aşağıdaki emeği gerçekten gördünüz. Başka bir şey demeye gerek yok. Şimdi çorbamızın tadına bakalım.
Çorbamız mercimek çorbası. Hmm. Bayağı lezzetli.
Tereyağlı.
Evet, tereyağlı.
Gerçekten tereyağlı.
Şimdi buradan sonrasını biraz hızlandırmış çekime geçelim. Gereken yerlerde. Ee, görüntü alın.
Sonra diğer alayım hatta direkt.
Bana şu an ne hissettiğini anlat.
Anlatamam, yaşarım şu an. Mükemmel ya. Şu an gerçekten çok harika bir şey yiyorum.
Et nasıl şu anda?
Yumuşacık, sulu, kurumamış. Et ya, ama et bu yani. Hani. Kuyruk da var. Mükemmel.
Ve etin suyuna batırılmış, etin yağına daldırılmış pide. Bu pide sıradan bir pide değil.
Mükemmel.
Şimdi ben deneyeceğim bakalım. Burada fazla naif olmaya gerek yok. Burada naif olmaya gerek yok deyip bıçak almak. Önce şu ete bakalım. Abi et yiyorum. Şu an ben et yiyorum. Hani ben tuz bile atmadım ya. Bir de elimle göstereceğim. Affedersiniz diyerek. Baba bu nedir? Baba bu nedir? Şunun parlamasına bak. Parlıyor ya, parlıyor. Bu nedir ya? Yani iftara mı geldik, ziyafete mi geldik ya? Ben ne yapayım ki abi? Ekmeğin tadına bakalım.
Pirzoladan ısırır mısın bizim için?
Hı hı. Güzel.
Şey, filmdeki sahne. Öf be.
Biz bir yere gidiyorsak orası o bölgenin zirvesidir arkadaş. Biz zoraki olup da kötü bir yere gitmediğimiz sürece Sizlere bir yerleri gösteriyorsak, bir yerleri anlatıyorsak, inanın zirvesidir. Beğenmiyorsak zaten beğenmiyoruzdur. Şimdi ısırdım. Bak ağzımın şekli. Yani buna da beğenmiyoruz demeyin. Yani şurada kesimiymiş, bu çaymış çok önemli değil. Siz bayıla bayıla, bayıla bayıla yiyeceksiniz, buraya gelin. Şimdi biz yemeğe devam edelim.
Hı. Değil mi?
Tamam mı?
Tamam.
Çekiyor musun?
Evet.
Tandırlarımızı yedik. Şöyle göstereyim hayatım. Şöyle. Şu tabakların, tabakların halini gördünüz. Tertemiz ettik. Biz uzun zamandır hiçbir tabağı bu kadar temizlememiştik. Cilalamamıştık. Hiçbir yerde bu kadar böyle doyasıya yemek istememiştik. Ayranları yok ettik, tandırı yok ettik, pilavından tattık, salatasından tattık. Zeytinimizi yedik, turşumuzu yedik. Yani hani şu an her şeyi
Hakkını verdik.
hakkını verdik. Buraya gelmenin hakkını verdik. Şu an ne kaldı bir tek?
Helal olsun.
Şu canım çayın yanında
Of. Gün boyu gerçekten şu çayın hayaliyle yaşıyorum.
bir de şu canım çayın yanında Çorum'a ait, Çorum'a özgü, Çorum'un kültürel ekmek kadayıfı. Şimdi bakalım, üstünde kaymağı var bu arada. Şimdi kaymağımızı çatalımıza alıp şöyle bir daldırıp şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim kanalı takip edenler zaten gayet iyi biliyor. Evet, ben şerbetli tatlı sevmem. Bana hitap eden bir tatlı mı? Hayır değil. Benim sevdiğim tatlı mı? Hayır değil. Tandır on numara, pilav on numara ama ekmek kadayıfı olarak değerlendirdiğimizde gerçekten kaliteli. Çünkü kameranın arkasında bir Çorumlu var. Ve o Çorumlu bu tatlının nasıl olacağını gayet iyi biliyor. E, gördüğünde de ne kadar harika gözüktüğünü ve tadına baktığında da bence ne kadar güzel olduğunu söyleyecektir diye düşünüyorum. Gayet lezzetli. Evet Gulobal ailesi, harika bir lezzet turunu, muhteşem bir iftarın ardından birçok güzel videoda daha buluşmak üzere. Yine sizlerle kalmak için şu anda videoyu beğenirseniz ve bizlere abone olursanız, aşağıda yorumlarda da sizlerin de görüşlerini bizlerle paylaşırsanız çok ama çok mutlu oluruz. Gulobal kalın, bizimle kalın.